Bazı insanların neden belirgin bir sebep olmadan sizi rahatsız ettiğini hiç merak ettiniz mi? Sizin için kötü olduklarını bilmenize rağmen neden aynı yıkıcı kalıpları tekrarlıyorsunuz? Neden bazen hayalleriniz kendi hayatınızdan daha gerçek görünüyor? Carl Jung rahatsız edici bir şey keşfetti. Sen düşündüğün kişi değilsin. Aslında olduğunuza inandığınız kişi bilinçli zihninizin sadece küçük bir parçasıdır. Gerisi yaklaşık %90 bilinçsiz dediği şeyde gizlidir. Ve bu gizli taraf hayatınızı hayal bile edemeyeceğiniz şekillerde kontrol ediyor. Bugün size Jung psikolojisinin en derin sırlarını açıklayacağım. Bu size neden hareket ederken hareket ettiğinizi ve bu bilgiyi sonunda kendi zihninizin kontrolünü ele geçirmek için nasıl kullanacağınızı açıklayabilir.
Jung, Freud'un öğrencisiydi ancak Freud'un kabul etmeyi reddettiği bir şeyi fark ettiğinde ustadan ayrıldı. Bilinç dışı sadece bir travma ve bastırılmış arzular deposu değildi. Çok daha geniş ve güçlüydü. Yıllarca hastaları analiz eden Jung, garip kalıplar fark etti. Tamamen farklı kültürlerden insanlar aynı sembolleri hayal ettiler. Birbirleriyle hiç tanışmamış olan bireyler aynı mantıksız korkuları geliştirdiler. Sanki hepimizi birbirine bağlayan kolektif bir zihin vardı. Ama herkesin size söylemediği şey, Jung sadece teorileştirmiyor. İnsan ruhunun tehlikeli bölgesini haritalandırıyordu. Gezinmeyi öğrenirseniz kim olduğunuzu tamamen dönüştürebilecek bölge. Bugün senin için neden önemli? Çünkü bu bilinçsiz güçleri anlamadığınız sürece sizi bir kukla gibi manipüle etmeye devam edeceklerdir.
Jung'un ilk şok edici keşfi, dünyaya sunduğunuz kişilik bir maskedir. Buna persona adını verdi. Yunanca tiyatrodan gelen ve kelimenin tam anlamıyla maske anlamına gelen bir kelime. Bir düşünün, işte, evde, arkadaşlarınızla, sosyal medyada farklı davranıyorsunuz. Peki bu versiyonlardan hangisi gerçeksiz? Jung, hiçbirinin gerçek olmadığını keşfetti. Hepsi toplumsal beklentilere uymak için yaratılmış maskeler. Sorun, bu maskelerden biriyle tamamen özdeşleştiğinizde ortaya çıkıyor. Ben başarılı bir profesyonelim, ben sorumlu bir aile babasıyım veya ben sosyal medyada popüler bir insanım diye düşündüğünüzde. Bu maskenin ardında çok daha karmaşık ve güçlü bir şeyin yattığını unutuyorsunuz. Modern trajedi, çoğu insanın tüm hayatını tek bir maske takarak geçirmesi ve altındaki gerçek kimliğini asla keşfedememesidir.
Ama Jung daha da derinlere indi. Varlığını kabul etmekten nefret ettiğiniz bir yanınızın olduğunu keşfetti. Gölge. Gölge, kendinizde reddettiğiniz her şeydir. Kötü veya yetersiz olarak gördüğünüz tüm dürtüler, arzular ve özellikler. Çocukken kendinizin bazı yönlerinin ebeveynleriniz, öğretmenleriniz ve toplum tarafından kabul edilmediğini öğrendiniz. Bu yüzden onları o kadar iyi sakladınız ki var olduklarını bile unuttunuz.
İşte acı bir içgörü. Gölgenizi ne kadar çok inkar ederseniz, sizin üzerinizde o kadar çok güce sahip olur. Farkında bile olmadığınız şekillerde kendini gösterir. Bazı insanlara karşı açıklanamaz bir öfke hissettiğinizde, bunun nedeni genellikle gölgenizin bazı yönlerini yansıtmalarıdır. Kendine zarar verici davranışları tekrarladığınızda, gölgeniz bilinçli planlarınızı sabote ediyordur. Kusurlarınızı başkalarına yansıttığınızda, gölgeniz sizde kabul etmek istemediği şeylerden kurtulmaya çalışıyordur. Jung rahatsız edici bir şey söylemişti. İyi olmaktansa bütün olmayı tercih ederim. Çünkü biliyordu ki gölgesini inkar eden bir iyi insan, karanlık yönlerini kabul edip bütünleştiren birinden sonsuz derecede daha tehlikelidir.
Ancak Jung'un en devrim niteliğindeki keşfi kolektif bilinç dışıydı. Kişisel bilinç dışının ötesinde tüm insanlık tarafından paylaşılan daha derin bir katman olduğunu fark etmişti. Bu yüzden her kültürde belirli semboller ortaya çıkar. Kahraman, anne, bilge, ölüm ve yeniden doğuş. Jung bu evrensel kalıplara arketipler adını verdi. Bunlar davranışlarımızı etkileyen kadim zihinsel programlar gibidir. En başarılı filmleri düşünün. Yıldız Savaşları, Harry Potter, Matrix. Hepsi aynı arketipleri izler. Sıradan dünyayı terk eden, zorluklarla yüzleşen, akıl hocaları bulan, kötü adamla yüzleşen ve dönüşmüş olarak geri dönen kahraman. Bu bir tesadüf değil. Bu kalıplar insan ruhunun yapısına kazınmıştır. Arketipleri anladığınızda hayatınızı yöneten görünmez kalıpları görmeye başlarsınız. Sadece kişisel hikayenizi yaşamadığınızı, insanlığın binlerce yıldır yaşadığı evrensel dramları canlandırdığınızı fark edersiniz.
Jung, insan ruhunda bütünleşme ve bütünleşme yönünde doğal bir dürtü olduğunu keşfetti. Bu sürece bireyleşme adını verdi. Bireyleşme, benzersiz veya özel olmakla ilgili değildir. Bütün olmakla ilgilidir. Kişiliğinizin tüm yönlerini bilinçli olarak bütünleştirme sürecidir. Kişiliğinizi, gölgenizi, içsel eril ve dişil yönlerinizi, sizi yöneten arketiplerinizi. Çoğu insan bu süreçten asla geçmez. Parçalanmış bir şekilde yaşarlar. Yalnızca kendilerinin bazı parçalarıyla özdeşleşirler ve anlamadıkları bilinç dışı güçler tarafından kontrol edilirler. Ancak bireyleşmeye kendini adayanlar olağanüstü bir şey keşfederler. Kendi zihinlerinin kurbanı olmayı bırakır ve kendi hayatlarının bilinçli yazarları olurlar.
Jung'un keşfettiği ve kendinizi görme biçiminizi değiştirecek gerçek şu.
Sabit bir kişiliğe sahip basit bir insan değilsiniz. Potansiyeller, dürtüler, atalardan kalma kalıplar ve sonsuz olasılıklarla dolu karmaşık bir evrensiniz. Her "ben de tıpkı böyleyim" dediğinizde gerçekte olabileceğinizin çok küçük bir kısmıyla kendinizi sınırlandırıyorsunuz. Her özünüzden vazgeçtiğinizde gücünüzü bilinçaltı güçlere teslim ediyorsunuz. Jung, "Dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır" demiştir. Çoğu insan hayatını rüya görerek, fantezilerini ve korkularını dış dünyaya yansıtarak geçirir. Ancak uyanmış olanlar içlerine baktıklarında hayal ettiklerinden çok daha engin ve güçlü olduklarını keşfederler. Zihninizin gizli tarafı düşmanınız değil, keşfedilmemiş bölgenizdir. En büyük potansiyellerinizin, en derin yaratıcılığınızın, kadim bilgeliğinizin yattığı yer burasıdır. Jung size haritayı verdi. Keşfetme cesaretine sahip olup olmayacağınıza karar vermek size kalır.
Carl Jung sadece insan zihnini incelemekle kalmadı. Modern kültürün sizi inandırdığından çok daha karmaşık ve güçlü olduğunuzu da ortaya koydu. Bilinçaltınız psişik bir çöplük değil. Bilinçaltınız bilgelik, yaratıcılık ve potansiyelin engin bir kütüphanesidir. Kendinizi gerçekten tanıma yolculuğu kolay değildir. Gölgenizle yüzleşmek, maskelerinizi sorgulamak, sizi yöneten arketipsel kalıpları keşfetmek anlamına gelir. Ama gerçekten önemli olan tek yolculuk budur. Çünkü sonuçta soru başkalarının sizden kim olmanızı istediği değil. Soru şu: kim olmaya cesaretiniz var? Bu video maskelerinizin ardındaki gerçekte kim olduğunuzu sorgulamanıza neden olduysa kanala abone olun. Jung psikolojisinin hangi yönünün sizi en çok etkilediğini aşağıya yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda gölgenizi bütünleştirmeye ve bireyselleşme sürecinizi başlatmaya yönelik pratik teknikler göstereceğim. Unutmayın, kendinizi tanımak bir lüks değil, bir zorunluluktur. Gizli zihniniz her zaman aktiftir. Asıl soru, onun farkında olmayacak mısınız yoksa sonunda kontrolü ele mi alacaksınız?